Bursa'nın siyah incisi, siyah incir için çalıştay gerçekleştirildi.
Bilmiyorum farkında mısınız? 2017 senesinde bundan 6 yıl önce 200 milyon dolarlar civarında ihracat yapan Bursa, tarım ihracatı yapan Bursa geçen yıl, kıymetli hocam da burada, 569 milyon dolar tarım ihracatı gerçekleştirdi. Bana göre bu rakam çok komik, onu söyleyeyim. Biz bunu daha da misli misli aşmamız lazım. Rica ediyorum, hep beraber sahip çıkalım. Milyar doları zaten kısa bir zaman içerisinde ihracatla alakalı konuşmamız lazım. Onu söyleyeyim. Tarımla alakalı Bursa olarak nasıl sanayide diğer alanlarda bu manada bir altyapımız varsa tarımla alakalı da bir altyapımız var.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Bursa Tarım Peyzaj AŞ, Uludağ Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği ve İncir Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü işbirliğinde gerçekleştirilen çalıştay 2 gün sürecek. Bursa Siyah İnciri Çalıştayı ve B2B alım heyeti faaliyetiyle dünyada önemli bir yer edinen siyah incir üzerinden Bursa'da tarım da masaya yatırıldı.
Yani bir İspanyolların bunu kopyaladığını görüyoruz ve bundan da çok üzüntü duyuyoruz. Gerçekten Bursa inciri diye adlandırdıkları incirinin kendi bölgelerinde yetiştirdiklerini görüyoruz. Aslında bir anlamda gurur ama bir anlamda da rekabetçi olacaklar açısından da bizler için gerçekten bu anlamda biraz endişe verici.
İncir konusu Bursa için, bakanlığımız için de önemli. Bu konuyu destekliyoruz ve özellikle Çalıştay'ın incir konusunda hem ihracatta hem yetiştiricilikte hem Bursa'mıza ve genelde de ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum bu Çalıştay'ın.